Hepinize selam millet. Bugün sizlerle beraber Dan the Man animasyonu dinleyeceğiz. YouTube'da gördüm beş altı tane YouTuber bunu çekmiş. Fakat hiçbirini izlemedim. Oyun hakkında gram fikrim yok, bir oyunmuş. Yani gittim yazdım. Bir oyun yüklemedim de. Animasyonuna bakacağız. Böyle dokuz sekiz çeşitlik bir animasyonu var. Sırayla hadi izlemeye başlayalım isterseniz. İsmi Dan. Güzel. Ne yapıyor? Ninjalar var. Ninjaları dövüyoruz. Galiba. Şu turuncu saçlı biz miyiz? İsmimiz Dan mı bizim? O güzel dövüyoruz ha. Öyle dandik bir eleman değiliz yani. O ne lan? He. Prensesi kurtar. Kanka al, tövbe estağfurullah lan. Abav, astır blaster atıyor. O ne lan? Gebert şunu, gebert gebert. Robotu öldüremezsin. Prenses seni bekliyor. Evet. O bütün paraları aldın tabi. Direkt altta para sayısı var. Şurada. Aa, seni çok seviyorum. Tamam. Bir kere de öptü. Tamam. Şimdi ne olacak? İlerleyemiyor. Hmm. Ev nerede? <laughs> Ev, ar ev arıyor. Kocasından aşık oldular. Daha evlenmediniz oğlum, bir durun. Al burası ev. Ev. Ara arabam nerede? <laughs> Araba istiyor. Diyoruz. Satıcı. Lan, ne yapıyorsun? Gerizekalı, satıcıyı niye dövüyorsun ya? Oha, gitti beş yüz D aldı. yüz T L para kaldı. Kız tabi aşık oldu. Lan bizim dana da alsana tırrek. Valla bu kızdan hiç şey gözüm tutmadı ha bunu. Galaxy Store. Para istiyorum havuz için diye. Havuz muydu neydi artık bilemedim. Bizimden sıkıldı. He tabi gitmek istersin. E gidemiyor ama. Oha, ne yaptırmış lan kız kendine. Şampanya istiyorum. Oha. Televizyon aldım sizi. O, o da mı para kesin? Oo, aşık oldu yüzüklere müziklere. Sesi tabi fulle. Koltuk koltuk alabilir miyiz? Oturarak izlememiz lazım. E, çocuğun bütün parası bitti A Q. Oha. Lan ev dandik bir şeydi, şimdi şey oldu. Oha, sekiz yüzlük yüzük istiyor ama. Para yetmiyor ki. Ne yapacak? Para mı istiyorsun?
He. Bunu böyle çalıştır çalıştır. Sana para vereceğim gibi bir şey galiba. Neyse. Burayı geçek sıkıcı gibi. Para verdi kaç? Oha. sekiz yüz elli bir T L. Zaten sekiz yüzüne yüzü kaldı, elli bir T L kaldı. Helikopter almış ama ya yuh. Bu da para istiyor. <laughs> Gene çalışıyor. Hayvan istiyor. Oha. üç bin T L'lik hayvan mı olur lan? Böyle şey mi olur? S G de. Oha, kredi kartı verdi şerefsiz. Aa, borçtan borçtan. Köpek verdi. Kaç. Kaç valla götünü ısıracak o senin. Biz galiba danız. Buna eminim. Kulübe istiyorum borçlan. Yemek istiyorum borçlan. Yemek borçlan borçlan borçlan. Borçlan borçlan. Oha, borca bak. sekiz yüz elli bin T L. Onu ha, artık borçlarını ödemediği için evindeki eşyaları alıyorlar artık. Artık borcunu ödemesi lazım. Bunun cezası da evindeki eşyaları almak. Oha, işlemiyor lan adamları. Bak. <laughs> Adamlar işlemiyor baksana. Oha. Adam bir tane koydu, bizimki yıkıldı. <laughs> Arabayı da aldılar. Seni sevmiyorum artık trik. <laughs> Köpek de üstüne işiyor. Ne oluyor? Evde hiçbir şey yok. Ev boş. Lan! Aa, yıkık. Yıkıkları etiketliyoruz. Bak ya, gitmiş hemen aldatmış bizi şerefsiz. Şerefsiz. Dan döv lan şunu. Bizim elemanın adı Dan ya en başta seç. Oha. Lan Dan, satıcıdan dayak yiyemezsin. Pes etme, o senin prensesin. Hadi. Ne ama şerefsize bak. O ama adamın ağzına geçtin ama adamın. Ye geri çarptı. Seni sevmiyorum. Aa, satıcı geri geldi. Döv oğlum şunu. Döv oğlum. Köpek de bir sessiz ol kanka. Kavga ediyorsunuz. Aa, <laughs> köpeği şey yaptı. Helikopter düştü. Ne oldu? Öldü. İki canı kaldı. Ne oldu? E, ne oldu? Bu muydu yani? Tekrar ninjalar diyor. Prensesten yardım. Allah. Hoppa. Oo, vur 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 vur. Hop eğil mis. Geber şunu, geber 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 geber. Tamam, öldü. Al paraları paraları. Beni kurtar aşkım. E, dersini almışsındır bence. <laughs> Ya ya aferin sana.
Satıcıya verdi, git belasını sen çek diye. Birinci stage completed. Şimdi ikinciyi izleyelim. Böyle sekiz bölüm. Video biraz uzun olacak tabi. İkincisini diye devam edelim. Oha, ikincisinde de başlıyor şu an. Bu ne abi? Full aşk mı lan bu? Tabi sponsor değil. YouTube reklamı. Koko Mis. Sponsor değil. İki kere söyledim. Aa, prensesi terk ettik. Bu ne? Oo, bir tane kız robota şey taş atıyor. Yardım et azıcık. Salak. Beyinsizin önde gideniyiz biz galiba. Bak kıza bak. Pompalı tüfek kullanıyor ha. Az değilsin. Biz niye hiçbir şey almadan girişiyoruz diyeceğim de. Son anda silah aldım. Bu ne lan? Pat. Pat. Oyun eğer çok hoşuma giderse yükleyeceğim bunun böyle bir serisini çekelim. Ha. Ne oldu? Ana aşık oldular. Ana. Aa, şunlara bak ya. Kardeşim bir şey yapmamı istedi. Ana. Aga ya bunlar bunlar aşık ama o Trek prenses gibi değiller. Bunlar iyi aşık. Birbirlerini cidden seviyorlar. Kalpler gitti. <laughs> Aşağı nasıl inecekler? Söz konusu. Fikrin var mı? Tabii bizimki mal. Allah, ne oluyor lan? Ninjalar geldi şerefsizler. Baba A K'yle nasıl sıkıyorlar ya? Oha, bizim kıza bak. Valla bizim kız Dan'dan daha iyi yani şu anda. Yemin ederim Dan'dan da A K çekti. Dara dara dara. Oh yeah. Bara dara dara. yüz tane adam vurdu. Level up diyor. Yeni combo gelmiş. A C A C A C. Tamam. Kombonun ismi A C'ymiş. Oha. Yo ama akıllı füze attım. A C'ye bas. A C'ye bas. A C A C. Hayırlı olsun size. Aga öleceksek birbirimizle ölelim. Seni çok seviyorum lan. Ben tabii benden seni çok <laughs> ısırdı. Ben seni çok seviyorum. Sonunda. Ne oldu? Ana. Ya bu bölüm çok sevgi dolu geçti ama ya. Tamam, sıra üçüncü bölümde.
Vodafone Business olarak dijital pazarlama danışmanlığını esnaf ve KOBİ'lerimiz için ücretsiz sunuyoruz.
Evet, tekrar reklamla karşılaştım. Açtım. Üçüncü stage. Az önce aşk yaşadı. Allah tövbe, ne olmuş lan bunlara? Hayır böyle köpek yiyor. Tabii kız korkar. Bizim bizim gibi hiçbir şey yapmıyor mesela. Yeah, parti manyağı. Aa, aklına takıldı. Psikolojisi bozuldu. Bak küfür ediyor. Şerefsiz. Ne yapıyorsun oğlum? O kadar vurulur mu lan? Bir tane şakasına vurdu. Ahmet giticiler geldi. Aa, onlar da dövüyor. Manyak. Ya, polis geldi. Ne oldu? Ne oldu? Ya polisler ne kaçıyor? Bu bir eşittir şeytan. Ama şeyi de dövüyor. Full para çıkıyor içinden. Aa, idam ettiler. Diğer işte. Vurma bir daha. Gerizekalı gene idam ettiler. Son can. Bak bu sefer vurma. Ha beyinsiz. Ha öldün işte. Sıfır canın kaldı. Medkitçiler, polisler. Aa bu sefer kaçtı ama ha. Zeki adam. O helikopter geldi. Taş, aa, bir tane helikopter bir tane taşa düşer mi ya? Ya ne biçim atlayış. Thanks ya. Hop düştüm düştüm. Tere helikopter. Buna nasıl satayım? P U B G Mobile'da ağır silah modu oynasak daha az helikopter veririz. Verilir yani. Aha. Beyaz taraf. Bu iyi mi? Bu melek mi? Bu ne? İçeriye geç. Ama bu eleman da kaç çok kaşınıyor ha. Önüne geleni dövüyor. Bunu dövemez. Galiba bu usta baksana tapınakta yaşıyor. Ne oluyor? Oha. O küçücük kıza bira mı atıyorsun lan sen? A, annesi kızı koruyor. A, önce annesini sonra kendini öldürüyor. Ne oldu lan? Pac-Man'e bağladı. Ha, şimdi ye onları. Hop ye ye ye. Bunu da aldı. Öldü. Ne oldu o? Kimin hikayesiydi ya? A, C yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı. C A yukarı aşağı. C A yukarı aşağı yukarı aşağı. Aa, sevgi açıldı galiba.
Bu şuradaki kişi az öncekinin hikayesiymiş. Hani bir tane tapınağa girmişti, Pac-Man'e bağlamıştı ya. Bu o kızmış. Ya da erkek işte, bilmiyorum. Bunları annesi babası gibi görüyor. Abi ya. Mevzuyu anladınız mı gençler? Aga. Ama onun yaşadığı da zor ha. Annesi babası direkt hayatını götürüyor. Şuna bak. Stage dört. Bu ne anasını satayım. Görüntü fotoğrafına bak. Dur. Tam ekran yapak. Ya dur tamam. Şunu çekelim. Ha, bizim ikisi de gidiyor işte. İki aşık. Ya bak sapıklar ya. Terbiyesizler. Domuzlar gidiyorsun. Otur otur. <laughs> Oturuşa bak. Ne yapıyorsunuz Kings? Ha, öpmeye çalışıyor. Ha. <laughs> Oyunda öpme tuşu yok. <laughs> Ne yapıyorsun Kenga? <laughs> Öpme tuşu yok. Nasıl aşk yaşayacağını bilmiyor. Sorun nedir dostum? Aşk nasıl yaşanır kanka? Cevap. Böyle böyle yap. Bu onayladı. Bir yok onaylamadı. Ya hızlı hızlı yapıyor. Manyak manyak. <laughs> Tipe bak lan. Bu ne lan? Böyle taktik mi olur oğlum? Tövbe estağfurullah. Ya, tabii kız bağırır döver. Gerizekalı. Bu ne biçim taktik? Sıçarım öyle aç taktik. Kızın psikolojisi hala bozuk ama. Lan. Tövbe estağfurullah. Geri çık geri çık. Ben bir bira içmeye gidiyorum. Bak kanka sen bizi aşkla bize sorma. Aşk nasıl yaşanır diye ona sor. Bence. Yani zeka. <laughs> Aşk nasıl yaşanır? Aa, bizimki gülmeye başladı hemen. Aa, aşağı sağ sol yapıyor. Aa, yukarı sol yapıyor. Bizi C arıyoruz. Aa. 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 Yıldız. Sana ne olduğunu söylemeyeceğim. <laughs> Tamam dur, merak etmeyin. Kız hamilelik kalıyor. Çocuk doğuyor. Fakat şu anda değil. Hamilelik daha yeni kaldı. Şimdi geliyoruz. Stage. Aynen. Stage beşe. Kız artık hamile. Yani bir tane öpüşmeden hamile kalıyorsa ne diyeyim? Tabii eski zamanlarda öyle.
Başına bak. Manyak. Bir saniye. Evet. Tekrar başa sarıyorum. Küçük bir işim çıktı, geldim. Aa, bizimden gidiyor. Yıkık yollarda oha düştü düştü. Ne çıktı? Zırh. Oha dur. Ejderha sıkıntı ha. <laughs> iki yüz vurdu hiç işleme. Kalkan bir şey yapamıyor ama e ne oldu? Cırılcıplak kaldım işte. Atletten kaldım diyeceğim de atletim de yok. <laughs> Allah, kimler geldi lan? Yeah, şövalyeler. Bunlar iyi mi kötü mü bilmiyorum. Ama şu anda iyi gibi. Aa, akşam partisi. Yeah. Selamünaleyküm. Bu kral galiba. Oha. Kafa bir milyon. <laughs> Para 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 para. Her her şey para burada. Her şey para. Oturmak bile para. Oha, karanlık taraf. Aşağı iniyorlar. Ne oluyor lan? Dürü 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 dürü. Ne oluyor orada? Oha, ejderha. Oğlum siz ejderhayı kaçırmamış mıydınız? Ne bu? Aa, yavrusunu almışlar. Ne yapıyorsunuz oğlum siz lan? Bunu yavruyu elektrik için kullanıyorlar. Galiba geri zekalısınız. Pislikler, domuzlar. Ninjalar geldi şerefsizler. Hani sizi köpek yediydi? Çok geç değil. Aramıza katıl. Sen de bizden ol. Hayır, ben Den'i bulmaya gidiyorum. Den bizim eleman. Aa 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 ne? Lan tövbe estağfurullah. Yüksek, yüksek ihtimal sansürlemişimdir. Dan yok artık. Dan ölü vefat. Çek oğlum. Kafa bir milyon oldu. Yeee, ninjalar geldi. Galiba şövalyeler şerefsizmiş. Gidiyor yavru ejderhaya işkence yapıyor. Kurtulacaksın yavru. Oo, karanlık taraf. İyileri öldürmeye çalıştı. Oo, ejderha. Ne yaptın lan? Ninjalar için öldü. Hala içiyor bu da. Ay, elektrik gitti. Elektrikleri yok. Allah tövbe estağfurullah tövbe. Ye. Hayır, partici gitti. Ya geri zekalı. Hala dans. Yeah. Ninjalar gizli yoldan alttan sızmışlar. Aa, annesi. Ay. <laughs> Bir de sıçtı. <laughs> Beşinci stage en sonu iğrençti. Sıra altıda. Altıyı da bir hemen geçelim şuradan. Ne oluyor lan? Derin yanında kız var.
Ben ana yazıyorum.
Ülker çikolatalı gofret ekstra. Sütlü ve bitter çikolatalı.
Evet, YouTube reklamları geçiyoruz. Geçeceğim mi? Hemen bir reklamları geçip geleyim ya. Sıra altıncı stage'de. Aa, tüm dünya bağlanıyor. Bu ne lan? Birinci font yazıyor. Çok anlamadım. Bu Den. Aa, bizim kız güzel şeyler yapıyor. Ana, hay. Hay. Benim ismim ne? Ana. What is place? Ben şeyim diyor. Tüm dünya oyuncularından birisiyim diyor. Sen de bu oyunu bitirirsen şey yaparsın. Ya kız. Ben bu tarafa gidelim mi? Bizim elemanın şeyinde değil. Yoksa çok bir şey anlamadım. Sen, ben o kız N P C diyor. Gerçek değil diyor. Bir saniye gençler. Geliyorum hemen. Evet, devam ediyorum. Baba. Aa! Lan şerefsiz hemen aldattı o N P C dedi, o robot dedi. E robot olsa da o da bir kalpli ya. O, abi. Abi ya yıkık. Al ilk bölümde erkek yıkıldı, ikinci bölümde kız. Oha, eve bak. Çok güzeldi. Teşekkürler. Burayı yapmam benim üç saatimi aldı. Avatarını kendim mi düzenledim? Evet. Yani kendi karakterini, şuradaki kadını. Kendim yaptım. İstediği zaman da değiştirebiliyor. Abi neyimi beğenmedi diyor acaba ya? Ben sen şerefsizsin. Hem bir aptal hem de bir şerefsizsin, tamam mı? Okuyayım. A, a, lan, okuyayım dedim de ne oldu? Aga ya çocuğu da hem çocuk da bıraktım hem de şey yaptım. Böyle şey mi? Wow, çok güzel bir şey öyle şey. Hemen de sattın ki ya. Sen gerçek gerçek dünya nasıl bir yer? <laughs> Nasıl sıradan? Hayır. Aga ya. Bir kızın psikolojisinin bozulduğu şey bak bir de öpüyor. Hey, Allah belanı versin senin. Bir kızın psikolojisinin bozulduğunun sebeplerinden biri saçını kesmesidir. Veya başka bir sebep. Ee, oyunu nasıl bitireceğim? Hadi bay bay gidiyor. Ben bu oyunu nasıl bitireceğim? Ha. Ne dediler ben anlamadım şu ama. Gülcük. Şerefsiz. Direkt aldattı. Direkt. Böyle bir stage olamaz ya. En iğrenç stage buydu. Yemin ederim en iğrenç stage buydu. Direkt geriye bakak. Hoppa.
O yardım ediyor. Yardımını istemiyorum. No, normal şu anda. Domuz. Şerefsiz. Hadi. Patch. Ejderhamız yok. Işıklar gitti. Düşüşteyiz. Ne yapmalıyız? Güneş enerjilerini kullanabiliriz veya rüzgar panelleri. Hehehehe. Köylüleri koşturacağız. Şerefsiz. Şu dördü şerefsiz. Kral geldi. Bokumun büyüklüğünü görmeniz lazım. Kral da kendi bokunda yüzüyor. Para para para. O karanlık taraf. Ben seni çok seviyorum. Sen kendini seviyorsun. <laughs> Yürü git. Aa, orada küfür ediyor. Aa, öldü. Devam etmesini istiyor musun? Dan. Endişelenmene gerek yok. Seni aldattı zaten. Bak hala şey yapıyor ama. Ya bak bu kız çok tatlı bir şey ya. Hem şey yapıyor hem de onu seviyor yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bak karanlık taraf. Herkesi bayıltıyor, öldürüyor. A W P. <laughs> Ne oha. Ne yapıyor lan? Aa, köyleri koşturuyor. İt. Abav. Ya kral da kendi bokuyla oynuyor orada. Psikolojisi acayip bozuldu. <laughs> Senin ilaç içeceğiz. Psikoloğa gitti. Bir abav oldu. Bir tanesi acayip bir oldu. Hayır. Abav. <laughs> Bu galiba karanlık olmayı sevmiyor. Gözünü kırpalım. Hala psikolojisi acayip bozuk. Oha. Oğlum oradan atlayabilen tek kişi dendi lan hani. Sus lan. Oh. Pat pat. Gördün mü? Psikolog gitti. Baloncuklarını patlatman gerekiyor. Teşekkür ederim. Bıt bıt. Bak bu kadar kolay. Karanlık taraf. Şerefsiz. Bu ikisi iyi. Aha. Bununla koşturacaklar. Hayır. Oyunu bitirmemiz için onunla evlenmemiz lazım galiba. Ve onu oradan kurtarmalıyız. Aa, bu iki, bu ikisi iyi işte. Aa, karanlık tarafı. Onları da kesti. Tüm iyileri öldürüyor bu karanlık. Elektrikleri. Abo, ninjaların mekana bak.
Bu hala güzel sensei ve usta. Deniz canlandırmak için büyü yapmalıyız. Bir ayin. Aa, geri geldi. Daha büyü yapmadan. Kral da hala kendi... <laughs> Kral hala kendi bokundayız. Şerefsiz kral. Köylere adalet. Ne oluyor lan? Saldırmamız lazım. Saldırmak mı? Saldırın dedim. Ben ölmemiş. Hayata geldi. Kaçın. Ay, seviniyorlardı ama öldürdüler. Allah, hayır hayır hayır. Bu bizim manitamız. Buna bir şey olmamalı. Manitamız demeyeyim de sevgilimiz işte. Barış istiyoruz. Barışmalıyız. Hayır, saldırmalıyız. Barış. Dan gelmiş. Kararınız nedir Dan? Stage sekiz. Oyun. Bu bir oyunmuş. İlk başı değilsin. Stage sekiz işte. Stage sekizde ne oluyor? Bu çok kısa mı? Barışmalıyız. dört dakika. Savaşmalıyız. Aa, savaşın. Girişin. Allahu Ekber. Oha, bizim dana bak. Yuh. Vuhu. Ne yapıyorsun be? Bu arada izlerken oyuna acayip dalmışım ki. Yardım etmeli miyiz? Köylerin başı dertte. Yardıma gidiyoruz dostum. Bu ikisi aynı benle kankam işte. Köyler başı dertte. Çabuk. Paraları alıyor. Oha. Tüm şeyler ölmüş. Ninjalar şey yapmış. Sıkmayacağım. Kral nerede? Bu tarafta, bu tarafta, bu tarafta. Git. Köyler nerede? Köyleri it gibi çalıştırıyorlar. Hayır ya. Abi bu bence kötü olmak istemiyor. Aha. Ben, ben biliyordum işte ya bunun iyi, iyi olacağını. Bak. Hadi kurtulabilirsin. İşte bu. O adam bizim kıza bak. He, sarılıyorlar birbirlerine. Köyler en iyiler abi. Ulan. Lan geri zekalılar. Tabii böyle olur. Ben sen ölmüştün. Allah Allah. Oha, kız bizden kaçıyor. Oha, kanalizasyona falan girdi. Ne oluyor lan?
Abi yirmi yedi dakika olmuş. Abo, Aduket. Savaş. İyi versus kötü. Aha, sonsuz savaşa hazırlanın. Ölümcül. Allah kaçıyor kız. Niye kaçıyorsun oğlum? Senin manitan değil mi? Gel buraya. Bu iyi kesin. Farklı bir yere gidiyor. Nereye gidiyor? Ona başka bir yere gidiyor. <laughs> Şövalyeler nerede? Dan. Abi. Parayı aldı şeref. Kendini kral yaptı. Şimdi o şerefsizi bulalım. Yapmayın böyle bir şey. Onları vurmayın. O iyi. Onları vuramazsınız. Abi Ninja ne yaptı? Abi kankasını öldürdü. Ya abi. İntikam ateşiyle doldu şu an. Abi ne oluyor? Yemin ederim önümüze geleni dövüyoruz. Yaklaşma, onu öldürürüm. Kendini yiyorsun. Oh yeah. Abi ne yaptın? Kızı da öldürdü. Manyak bir şey oldu. Vur lan onu. Dostsuz kaldı. Hiç kimsesi yok. Bu savaş burada bitti. Aa, resetleme butonu. Hayır, patlatma butonuymuş. Bir can kaldı. Sıfır. Savaşmalı mıyız? Kapışmalı mıyız? Bak barış. Savaş. Yardım etmeli miyiz? Hayır dostum. Otur ve biranın keyfine bak. <laughs> Abi çok güzeldi. Bu oyunu kesinlikle çekeceğim. yirmi dokuz dakikalık bir video olmuş ama animasyonu gerçekten beni benden aldı. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.